Yum.
Diyecek bir şey bulamadı. Arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya? Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amerikalı arkadaşımız Caroline <laughs> sufle yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bugün şimdi çikolata eritiyorum. Sonra kısmı çok basit. Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım. Saçlarıma bakın. Çok daha olmuş. Tamam, şimdi bunu yavaştan başlayalım. Arkadaşlar, iki tane yumurtamız var. Sonra şeker, bir de kakao. Üç malzemeyle harika bir sufle yapacağız. Hemen şimdi Caroline'ı çağıracağım ve beraber başlayacağız bu işi yapmaya. Çikolata erittim tam olarak şurada. O hazır. Bunun içine de biraz tuz ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra kakao ekledik. Ve çırpın, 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 çırpın. Kısma geçtik. İkinci kısımda beyazı yapmak. Bu da bu biraz daha kol kası gerektiriyor. Biraz kabarması gerekiyor. Böyle köpük haline gelmesi gerekiyor. Şimdi Caroline beraber yapacağız bunu da. Birazcık tuz eklemeyi unutmayın bunun için. Şimdi o zaman gidelim. Bunu böyle çekip tuttuğumuzda düşmemesi gerekiyor. Bakalım deney yapacağız. Aynen. Düşmüyor. Harika kıvamda. Şimdi bu da hazır. Şimdi hemen şu kakaolu e, sarı yumurtalı şeyimizin içine çikolata ekleyelim ve hazır olsun. Arkadaşlar yeni bir şey fark ettim. Bakın. Bence biraz daha ışık daha iyi. Şu ışığı açtım. Fena değil. Okay, let's also put this one here.
Okay.
It's protein. Okay, do you like the white egg part, like white part, or like?
Mm-mm. I like the whites better than the yolks. I don't like when the yolks, like when you fry an egg and then the yolks are all runny.
Hmm, I like I like like yellow part, yolk, yolk part.
Yellow part. Too slimy.
One hour later. Three hours later. Seven hours later. Approximately ten hours later.
The next day. Several days later. Uh.
Arkadaşlar şimdi her şey hazır. Fırını açıyoruz. Bir on bir on iki dakika falan pişecek. Güzelini göstereyim ben. Şu şekilde. Harika oldu. Hadi bakalım. <laughs>
Okay.
Arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya? Dedim bu, bu sufle her zaman içeriyor. Çok güzel gözüküyor. Bayıldım. Şimdi hemen Caroline'ın tepkisini alalım. Bakalım tadı nasıl. Heyecanlıyım. Okay, the first bite is the most important bite.
Hot, huh? Yeah.
Yeah, it is hot. <laughs> But how it tastes?
<laughs> Body language speaks for itself.
Mm.
The perfectness. Harika diyor yani, bayıldı.
Yum.
Diyecek bir şey bulamadı.
I'm gonna burn my tongue.
Cream.
Are you okay?
Yeah, okay.
Okay.
I'm gonna grab water.
Yep.
Harika. Harika. Her zaman olduğu harika. Evet arkadaşlar, eğer videoyu bu kısma kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Like atmayı ve yorum atmayı unutmamışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.